Merhabalar.
Kaleye çıkıyoruz, kaleye. Tamam.
Abi tam senlik aslında yokuş.
Tamam. Mahmut abi nasılsın? Vallahi iyi müdürüm. Dizini koparttın abi.
Bak ona göre değişir.
Ya orası zor ya. Yok mu? Geldi mi sen? Geldim ya.
Evet, o zaman olacak.
Göbekli
Aynen.
Yürümekle koşmakla
Bir kişi mi kaldı?
Bekliyor muyuz?
Dediğin gibi koşmakla yürümekle değil. Bu göbek mutlaka azaltacak.
Kaç kilosun abi? Bak kayıtlara da geçti bu şimdi. <laughs> Nasıl, memnun musun bisikletten? Valla. İyi, gezelim bir ara. Yapalım ya, bisiklet turu yapalım hocam. Erkan Hoca grup kullanmıyor ya. <laughs> Bu sefer hızlı oldu böyle toplanmamız da.
Gruplaşmaya.
Bir sonrakine bakarız artık.
Evet, aynen. Karda da gidiyorlar. Bu yukarı da gidiyorlar karda.
Yol yapacak.
Orada hazırlığı yapacak.
Mangala.
Az seyrek yürüyelim böyle de.
Başlıyoruz. Karacaşehir Kalesi'ne gidiyoruz yine. Yokuşa çıkacağız. Karşıdaki tepeye çıkacağız.
Köpek tehlikesiyle karşı karşıyayız. Şok şok şok. 4 tane birden hem de.
Hem de Doberman de.
Oh, çoban Dobermanı bunlar.
Çoban Doberman.
Ha çağır abi, tam olsun.
Çağırıyor, çağır. Biraz yok, korkmaz ya. Vallahi korkmaz. Vallahi geliyor.
Tabii tabii çağırdım.
Hadi devam, devam.
Aha geliyor Bilal abi, çağırdım geliyorlar.
Çağırdım geliyor.
Ha şimdi yemek isteyecek.
Buradan sağdan yürüyeceğim abi.
Birisi daha var bak. Bence gelemez.
Var var. Ha çoban burada ya. Ha, çoban.
Tamam burada. Ha, orada.
Çobana geliyor. Hadi abi.
Kolay gelsin.
Mukayyet ol, mukayyet.
He? He ya.
Köpekler o zaman full gelir. Savaşlar burada olmuştur işte.
He ya.
Tam kaleye çıkarken.
Çok soğuk bir kılıç savaşları.
Evet.
Adamlar.
Hatta ağacın birinde deneme yapmışlar değil mi Erkan Hocam? Neredeydi o ağaç?
Neredeydi bak?
Köpeklerden kurtulduk. Şok şok şok. Gelmezler inşallah.
Gel.
İnşallah.
Aşağı yukarı yer gidelim.
Oh.
Az kaldı. Bundan sonraki yer gideceğimiz yer. Bundan sonra dinlenmeyeceğiz.
Geçen sefer de Alp diye bir arkadaş vardı. Burada bekledi ya.
He.
Köpekler saldırdı.
Ah. Ah.
Vallahi yukarı çekler. Sen gidelim ya. Gel yukarıda. Mola.
Onu da orada.
Mola verelim de.
Onu da orada yiyelim.
Yukarıda zamanımız olur mu?
Olur ya.
Bak kartallar birimizin yıkılmasını bekliyor. Ah. Ben az alırım ya, sağ olun. Tamam yeter, sağ olun.
Aa, müdürüm. Müdürüm.
Tut.
Oh.
Hadi bakalım. Hadi, hadi nefesler tut.
Ne yapıyorsun şimdi?
Hadi soluklanın, soluklanın.
Ben bu biraz nefes al, biraz.
Şöyle 2 dakika bir de soluklanın, şöyle kaleye çıkın.
Çok sokmuyorlar yolda.
Burası kapalı. Askeriyenin yolu burası yani. Burası kapalı.
Serdar.
Ay. En az 300-400 metre çıktık galiba.
Tam küpe ayağımızın altında.
Ah. Ah.
Çok derin çukurlar yapmışlar tamamen yani.
Evet. Son yer.
Son yer.
Uç beylik.
Heh. Şöyle bağırıp duralım değil mi?
Ah.
Yani at üzere at. Hadi kol başı.
Yolu bulmuşken
Yolu buldum.
önden birisi çıksın madem ya sopalı. Önce. Alıversinler bizi. Buraya kadar gelmişiz. Ay. Ah. Ah.
Gideriz ya da.
Ah.
Gelin gel. Gel. Gel gelin. Aferin. Bak
Oh. Gidelim abi. Geçen de gitmemiştik, şimdi gidelim. O da yıkılmak üzere galiba. Burada restorasyon falan yok mu acaba ya? Ay. Oh. İyi yorulduk ama. Ah. Oh. Oh.
İşte bakın kalenin surlarının içindeyiz. Savaşlar buralarda yapılmış işte. Bak burada geçit yerleri var, kapıları kapattıkları yerler falan var. Ah. Şöyle odalar var. Sevgili arkadaşlar. İşte odalar. Böyle bir sürü sarayın içinde, kalenin içinde odalar var. Buralar zamanında yaşam alanıymış işte. Bu kadar yukarıda korunaklı bir yer yapmışlar kendilerine. Çok da güzel olmuş yani. Her yeri gören bir tepe burası. Yaklaşık da 900-800 yıllık burası. <clears throat> Böyle gördüğünüz gibi bu kadar kalmış. İleride buranın çalışmalarının yapıldığı kulübeler falan var. Restorasyon çalışmaları yapılıyor herhalde ya da kazı çalışmaları. Burada da görürler hocam. Kulübeler var. Dönüyoruz hocam, burada askerler görürse şimdi sorun olur. Aynen. İyi hadi görsünler. O zaman bir el sallayalım. <laughs> Burası giriş yeriymiş demek ki. Kaleye giriş yeri.
Yok mu?
Bu videoyu da YouTube'a yükleyeceğim hocam ben. Buradan manzarayı göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz buradan neredeyse yani Kütahya'nın dağları görünecek, yani o seviyede uzakları görüyorsunuz.
Keşke kaleyi restore etselermiş ya. Şey, Abdülhamit döneminde yapmışlar Ertuğrul şeyin. Keşke restorasyondan geçmiş.
Şimdi bir de bu tarafa gidelim arkadaşlar. Bu tarafta da yine Eskişehir manzarası var. Full Eskişehir, her yeri görüyor. Başından sonuna Söğüt'e kadar görüyor belki de. Oradaki dağlara kadar, yani şu taraftaki dağlardan her yeri, bütün ovayı görüyor. Acayip bir görüş alanı var. Bozdun mu görüntüyü? Video mu çekiyorsun abi?
Manzara bu. Her yeri görüyor. Her yeri. Nereyi istersen görüyor. Geçen de şu kuleye gittik. Yangın kulesine. Nerede tepe var biz oradayız. Evet. Bütün Eskişehir ayaklarınızın altında.
<laughs> Neden abi? Beğendi ama ya. Beğendi beğendi.
Biz de şuraya çıktık diye seviniyoruz. Buraya çıkmak mesela.
Acayip bir yer ya. Askeriye de şurada görüyorsunuz. Hemen yanda. Şimdi şu uca gidelim. Bu tarafta da manzaralar var. Bu neymiş hocam? Değirmen taşı mıymış?
Herhalde ya.
<clears throat>
Buralar temizlemişler bak. İşte faaliyet devam ediyor.
Bu sütunun şeyi galiba. Başlangıç yeri. Böyle bir şeyler var içinde. Sütunlar var. Buralarda kazı çalışması yapılmış. Böyle buralarda da yapılıyor galiba. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle tuvaletler falan filanlar bir şeyler. Küçük küçük odalar var içinde. Bayağı 2000 metrekare alan civarı var sanırım burası. Yani kalenin alanı. Öyle. Şimdi diğer taraflara doğru gidelim. Demir herhalde onlar ama. Zamanla çöker. Gider o ya yakında. Şimdi şuradaki uca gidelim.
Oh. Evet. Evet. Hadi şuradan gidelim. Gelin. Böyle gidelim. Böyle kalenin önünde düzlük. Yine burada da yapılar var. Acayip esiyor yalnız burası. Hele yapılar var. Yıkılmış. Her yer yıkılmış burada. Düzgün bir bina kalmamış yani. Burada kazı çalışması devam ediyor arkadaşlar. Şu anda kimse yok ama burada çalışma yürütülüyor. Ben de bu tarafta tek kaldım. Herkes o tarafta kaldı. Birazdan buraya gelirler herhalde.
Böyle sevgili arkadaşlar. Burada kazı çalışması yapılıyor. Bak burada elekler falan var. Toprakları buradan kazıyorlar. Bayağı da kazılmış bakın. Kademe kademe aşağıya inmişler. Zamanla açığa çıkacak yani buradaki şeyler. Burada alet edevat var bakın. Bunlarla elek ele ele bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. <laughs> Burası aktif kazı bölgesi şu anda. Şu uca kadar gideyim, geri döneceğim. Arkadaşlar. Bu taraf Kütahya tarafı. Böyle Bozüyük'e doğru giden taraf burası. Burası Kütahya tarafı. Şu uca kadar gideyim. Manzarayı size göstereyim, geri döneyim. Bayağı da geniş bir alana kurulmuş. Eski çağlardan kalma bakın porselen. Çok ilginç. Böyle burada bir sürü şey var. Kalıntı. Böyle Kütahya yolunu görüyorsunuz ileride. Oh, manzaraya bak. Böyle gidiyor yol. Bu taraf Kütahya. Surlar buraya kadar gelmiş zamanında. Böyle çevrelemiş. Çok güzel bir manzarası var yani. Fena bir yer.
Şu an iniyoruz arkadaşlar. Artık videoyu kapatacağım. Bugün de böyle oldu. Yaklaşık 2 saatimizi aldı herhalde. Bir tırmanışık. Görüşmek üzere.
Mahmut abi hoşuna gitti ha.